Şimdi sahneye davet edeceğim isim, güler yüzü, eğlenceli yapısı ve pazarlama alanındaki başarılarıyla Akınsoft'la birlikte gelişen Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu Bölgeleri Pazarlama Müdürü Sayın Burak Derin. Kuvvetli alkışlarla kendisini sahneye davet ediyorum.
Qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te
Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Sözlerime saygı ve sevgiyle peşinde olduğum vizyon ve misyonuna daha da fazla değer katabilmek için gece gündüz çabaladığım, bir ferdi olmaktan gurur duyduğum Akınsoft'un kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özgür Akın Bey'in bir sözüyle başlamak istiyorum. Öncelikle en mükemmelini yapmaya çalışma. Yapabildiğinin en iyisini en kısa sürede yap ki değer bulsun. En mükemmelini yapacağım derken ya yolda vazgeçersin, iş yarım kalır ya da zamanı geçirirsin, değerini yitirir. Önce patika, sonra asfalt. Evet, siz değerli çözüm ortaklarımızla birlikte artık patika yolları bitirdiğimizi ve dokuzuncu bonus dönemine birlikte mükemmele doğru bir adım daha yaklaştığımızı düşünüyorum. iki bin on bir yılının Temmuz ayında Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu Bölge Sorumlusu olarak dahil olduğum AKINSOFT ailesinde dolu dolu geçirdiğim her günümde, her saatinde yeni şeyler öğrendiğim sekizinci bonus dönemini geride bıraktım. Bu dönemde seksen yedi çözüm ortağımızı ziyaret ederek sorunlarını çözmeye, başarılarını paylaşmaya, bölgesel kampanyalar ve eğitimlerle destek olmaya çalıştım. Aynı dönemde Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesinde yapılan fuarlarda Akınsoft'u temsilen katılan çözüm ortaklarımıza da fuar desteğimizden faydalandırdık. Acısıyla tatlısıyla kimi zaman kızdığımız, kimi zaman güldüğümüz, kimi zaman üzüldüğümüz, yaptıklarımızın, yapacaklarımızın habercisi olduğu sekizinci bonus dönemini bugünkü gala gecemiz ve ödül törenimizle taçlandırarak başarılarla dolu geçmişimize bir sayfa olarak ekledik. dokuzuncu bonus dönemimiz başlarken atanmış olduğum pazarlama müdürlüğü görevimle birlikte sorumluluk alanıma İç Anadolu bölgesini de alarak yeni döneme ve yeni görevime başladım. Bu dönemde amacım gene satışlarınızı geliştirmek, arttırmak, sorunlarınızı çözmek, pazar yaratabilmek olacaktır. Bu dönemde de hep yanınızda olmayı, bayi yapılanmalarının tekrar gözden geçirilip yapılanması, gerektiği gibi yapılanmasını, tüm çözüm ortaklarımızın eğitimlerinin tamamlanmasını sağlayabilmeyi umuyorum. Dolayısıyla gene her zaman olduğu gibi bölgesel bazda yapılacak çalışmalarda en büyük dayanağım sizin değerli fikirleriniz ve benimle yapacağınız paylaşımlarınız olacaktır.
Son olarak her zaman güncel kalan, gündemimizde duran reklam konusunda da söylemek istediğim şudur. Gelmiş geçmiş en iyi reklam, memnun kalan müşteridir. Müşteri memnuniyetini üst seviyede tuttuğunuz her satış size dönüşü olan yeni bir yol gibidir. Biraz önce bahsettiğimiz patikadan kurtuluş, asfalt yola çıkış gibidir. Bu dönem en iyi reklamınızı yapın. Bu dönem birlikte AKINSOFT reklamlarına imza atalım. Rekorlarına imza atalım. Şimdiye kadar yaptığımız her şey, birlikte yarattığımız bu muhteşem sinerjimizin ve gücümüzün karşılığı olamaz. Karşılığını almak için bu dönem ve sonraki dönemlerde her birimizin yaratacağı farklılık ve memnuniyet size ve AKINSOFT ailemizin gücüne güç katacaktır. Bildiğiniz gibi Kasım ve Aralık aylarında Türkiye'nin önde gelen ulusal televizyon kanallarında ve uluslararası yayın yapan bazı kanallarda reklamlarımız yayınlanmış ve başarılı dönüşler almıştık. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde yapılacak küçük ya da büyük reklam fikirlerinize açık olacağım. Fikirlerinizi bekliyor olacağım. Gene bildiğiniz gibi reklam, program tanıtımı ve firma tanıtımı gibi birçok konuyu etkili bir şekilde ve tümleşik olarak gösterebildiğimiz, anlatabildiğimiz fuarlar içinde desteklerimiz hiç durmadan devam edecektir. Bu dönem yapılandırılan yeni çağrı merkezi departmanımız ise ideal müşteri deneyimi yaratmak, müşterilerin ihtiyaçlarının ilk seferinde, zamanında ve net olarak anlamak, bunlara hızlı bir şekilde cevap ve çözüm sunmak için hiç durmadan müşteri memnuniyeti anketi ve potansiyel müşteri araması yapmakta, sizlerin saha taramasına destek olmaktadır. Biz her zaman yeniliklerle yanınızda olmaya devam edeceğiz. Yeter ki hedeflerimiz ortak olsun. Yani kısaca Yönetim Kurulu Başkanımızın dediği gibi manzaranız aklınızda ise nerede olduğunuzun, ne yöne baktığınızın önemi yoktur. Manzaranız aklınızda olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Alkışlarla AKINSOFT, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu Bölgesi Pazarlama Müdürü Sayın Burak Derin'e derin sevgiler sunuyoruz. Konuşmalarından dolayı teşekkür